Adam vallahi huysuz.
Slice and dice!
Ah! Of, iyi dayandık. Frank bizi öldürebilir. O yüzden şu koşu bantlarını koşalım. Frank de ayrılmıyor. Hadi Edgar, hadi aslanım. Şuradaki boğayı öldürsek.
Destroy!
Ya nerede diye savaşçılar? Vallahi anlamıyorum. Lan şu adam öldüreyim. Adam beni öldürebileceğini pek sanmıyorum. Benim gibi bir oyuncuyu öldüremez. Ama şurada adam var. Edgar herhalde. Benim o yüzden buralarda dolanmam gerekiyor. Yok, toksikmiş. Toksik bir oyuncu. Bir toksik oyuncu daha. Öleceğiz kesin. Evet ama yine de güzel maçtı. Arkadaşlar biliyorum bugün çok oynayamadım, kusura bakmayın. Çünkü zamanım yoktu. Bugünlük de benden bu kadar. Görüşürüz. Arkadaşlar kanalıma abone olup bu videoyu like atarsanız Kit, yani sevimli kardeşimiz çok sevinir. Bu emekler için bir abone atar mısın sen de?